Evet, merhaba. Dün uzun zaman sonra ilk defa kanalıma video yüklemiştim. Bugün de böyle böyle gideceğiz. Yani bir günde bir, iki günde bir böyle kafama estikçe video çekeceğim. Evet, şimdi konuya gelelim. Bugün ne yiyeceğiz? Bugün Minecraft Movie'nin, yani Minecraft filminin yeni fragmanlarına bakacağız. Hani gelişme var mı? Bazı arkadaşlar bana şey dedi çünkü yenileri güzel. Hani bu film gerçekten güzel olacak diyen insanlar harbiden var ki dislike sayısındaki azalmadan bunu net bir şekilde görebiliyoruz. Bakın gördüğünüz üzere. Bundan sonra bu böyle kullanacağım YouTube bu arada. Çünkü öbür videoda şu önerilenler kısmıma çok takmışsınız. <laughs> Orayı ben seçmiyorum. Hani bak düşününce bak behind the scenes neredeyse dislike almamış. Behind the scenes'ten birkaç göstermek istediğim bir şey var. O yüzden videoyu sonuna kadar izleyin arkadaşlar. Bunu en son izleyeceğiz. Ve hala kanalıma abone değilseniz tabii ki kanalıma abone olmayı, videoyu da beğendiyseniz aşağıdan bir like bırakmayı da düşünebilirsiniz. Evet, başlayalım.
Take two.
Bugün gerçekten kulaklıklayım. Ayarladım her şeyi yani.
I, Steve.
Biraz sesi kısacağım ama yine de ne olur ne olmaz.
As a child, I yearned for the thing always got in the way.
Steve'in küçüklüğünden beri madenlere girmek istediğini öğreniyoruz. Burada da Dynamite geliyor. Evet. Görseller hoş abi. Hani anladın mı?
But the call of the...
Ortada bir stil var. Stilize var yani. Evet, gerçekten hoş gözüken yerler var ki videoda da söyleyeceğim.
So one day, I started digging and digging
Evet, Steve'imiz mağaraya giriyor ve ne hikmetse madenden kolayca bir tesseract falan buluyor. Bir şeyler buluyor.
until I found
Ama muhtemelen bir anda mağaraya girip küp bulmuyordur diye düşünüyorum. Bu da Minecraft portalımız.
this. A wonderland where anything you imagine possible.
Güzel bir geçiş olmuş burası. Burayı beğendim. Dediğim gibi arkadaşlar, her fragmanda da hani bu kısmı övüyorum. Hani görsel güzel gözüküyor. Daha köşeli olmasını ister miydim? Evet, isterdim ama görsel uzaktan bakıldığında özellikle dağlar, işte su, işte şuradaki magma bakın akıyor falan ama harika görünüyor. Şimdi burada bir lafım yok.
As long as what you imagine can be built out of blocks.
Eleştirilerimi videoda sona saklıyorum. Çünkü burada ne kadar güzel görünürse gözüksün bir tane büyük bir problemimiz. Bu bir oyun arkadaşlar. Bu bir oyun ve tamamen küplerden oluşuyor. Bu sahneler falan hoş.
Boy!
Güzel olmuş. Asıl sıkıntılı kısımlara bu videodan sonra geleceğim.
Where are we?
Whatever. I barely think about it.
Evet, komik abimiz daha duruyor.
Welcome to the old world.
Müzikler falan hoş, çok güzel. Bir dakika. Açıklamada göremedim ben C418'i. Yüksek ihtimalle kullanmamışlar ya da kullanmışlar mı? Kullanmışlar %90 çünkü Warner Bros. Şu an YouTube'da aktif olarak C418'in müziklerine telif atıyor arkadaşlar. Evet, dünyanın en büyük rezilliklerinden bir tanesi. Sen 10 yıllardır, abarttım, Yıllardır insanlar tarafından sevilerek oynanan ve müzikleri sevilen bir oyunun müziklerine sahip olmadığın bir şekilde telif atıyorsun. Sahiplenemezsin bu şekilde. Saçma ki yorumlar da bu şekilde. Bakın ki burada insanlar şeye de değinmiş. Ona da ben de değineceğim. Kesinlikle ilk teaser'dan, özellikle ilk teaser'da buraya açtım bakın, hani sesini kapatayım, izleyin. Hani şu iğrenç teaser'dan, özellikle şu noktadan geliyor o nokta. Hah, geçti. Şu noktadan çok daha iyi bir yerdeyiz. Ben aldım. Belki filmden kesmişlerdir. Umarım kesmişlerdir. Çok kötü bir noktaydım ki. Yani buraya kıyasla birçok şey değişmiş. Görseller hafif karartılmış benim izlediğim hani. Hoş olmuş. Bakın bu fragmanlar çok daha karanlık.
Anything you can dream about here,
Gördüğünüz üzere. Bakın görseller çok hoş abi. Bak görüyor musun? Minecart işte görüyorsunuz işte.
you can make.
Biraz da sessiz izleyelim. Mesela bu sahneler gayet hoş. Çok iyi. Ama <laughs> geldik işte storytelling'in battığı diyeyim. <laughs> Argo konuşmayalım. Yere. Hani ne alaka abi, kim bunlar? Ne oldu? Hani bir anda, anladın mı? Bir anda.
There are dark forces who want to destroy.
Ki Minecraft lore'uyla da hiçbir alakası yok. Bu arkadaşlar normalde dünyada yaşayamıyor. Zombified Piglin olmaları lazım. Neden olmuyorlar acaba? Belki filmde anlatırlar o lore'u da.
There are dark forces who want to destroy this world. If we want to stop them,
Ve burada bayağı bunlar bir imparatorluk, krallık gibi bakın. Böyle kaleler falan yapmışlar hani kendilerine.
if we want to stop them,
Gelin göstereyim.
there are dark forces who want to
Bir de Dark Forces olarak falan geçiyor. Bayağı kaleler bakın görüyorsunuz. Portal falan filan. Hani burada gelişmiş bir Piglin İmparatorluğu söz konusu. Eski Kaptan Sparklez animasyonlarındaki gibi. Oradaki gibi işleselerdi çok güzel olurdu.
destroy this world.
Bakın Nether Bridge'ler falan duruyor. Geçelim.
If we want to stop them, we're going to need to create something amazing.
Bu sahneler fena değil. Ya dediğim gibi bak abi.
Let's go to the
Şu görselleri görüyor musun? Çok tatlı, çok tatlı. Bak maden fırını bunlar. Bak görüyor musun? Aletler falan filan. Hoş. Zırhlar insan vücuduna uygun yapılmış ama filmde hiç giyeceklerini düşünmüyorum açık söyleyeyim. Ya çünkü ne kadar güzel gözükse de bütçesi aşırı yüksek bir film olmadığını düşünüyorum. Patlamalar, efektler harika. Kılıç. Çok eleştirdim bu kılıcı ama insan oyuncular olduğunu düşünürsek şu incelik ve piksele uymayan tasarım gayet doğal çünkü oyuncular insan. Hani o yüzden okey. Zombilere falan değinmeyeceğim ki Iron Golem hoşuma gitti. Golem hoşuma gitti abi, tamam mı? <laughs> Golem hoşuma gitti. Gayet güzel olmuş Golem'in tipi. Animasyon yapsaydınız ne olurdu ya? Şu görsel kalitede animasyon. Elytra kullandığını görüyoruz burada.
What's this junk? An ender pearl.
Bu sahne komik.
Teleport you to wherever you throw it. Yeah, right.
Bence. Güzel bir sahneydi. Yani fena bir sahne değil.
And that was the only one I had. No biggie.
Gene aynı Minecraft Movie logosu. Bakın şimdi burada değinmek istediğim bir nokta var. Behind the scenes'te hoşuma giden bir kısım var.
Is loved by each person's journey is When we were developed to a film, we just thought, let's bring our funny story.
Sahneler falan, çekimleri gösteriyor. Behind the scenes, hani sahne arkası arkadaşlar, bilmeyenler için. Bakın güzel bu görüntüler var. Ama burada yönetmen galiba, aynen director, çok güzel bir cümle kuruyor.
It's very intentional
Bakın.
that this movie is called a Minecraft movie as opposed to the Minecraft movie.
Evet, şimdi çok güzel anladınız değil mi? <laughs> Şöyle söyleyeyim, adam diyor ki biz de hani oyuncular Minecraft'ta kendi hikayelerini yazıp oynuyorlar. Hani Minecraft'ın bir hikayesi olmadığını söylüyor. Siz mesela oynayarak bir hikaye yazarak oynuyorsunuz. Oyunun o yüzden bir hikayesi yok. Oyuna o yüzden bir lore getirmiyoruz diyorlardı ya. Bu filmde bunu koruyorlar. Zaten fark ettiyseniz filmde hiç öyle güzel lore falan, işte arka plan, işte ana kötü falan yok. Neden yok? Çünkü bu resmen sen ve 4 arkadaşının girdiği Minecraft online serverı gibi aslında. Sadece gerçek günümüz dünyasıyla fantastik bir şekilde bağdaşıyor. Onun harici bu da aslında normal 4 tane oyuncunun gündelik yaşadığı Minecraft macerası. Ve adam da diyor ki bu filmin isminin Minecraft filmi olmamasının sebebi bu. Bu Minecraft'ın lore'unu anlatan bir film değil. Beğendim o cümleyi yani. O yüzden bir noktada kendini toparlayabiliyor film. Neden şimdi toparlayabiliyor? Bu bir Minecraft, ya bu Minecraft filmi değil. Minecraft'ı anlatan bir film değil. Bu bir Minecraft filmi. Minecraft'ın içinde geçen bir film. Hani 4 tane oyuncunun çıkıp macera yaşaması gibi bir şey. Ender Dragon'u falan bekliyor musunuz? Aa, bekleyin arkadaşlar, çok geleceğini düşünmüyorum. Oraya bütçe yetmiş midir sanmıyorum. Umarım vardır öyle bir sahne falan filan. Behind the scenes'te göstermek istediğim şey buydu. Mob tasarımları hakkında konuşmak istiyorum. Arkadaşlar mob tasarımları kötü. Özellikle de bu ya. Abi Minecraft'ın bir zombi tasarımı var, tamam mı? Ve yıllardır geçerliliğini koruyan bir zombi tasarımı. Şimdi şöyle bir şey var. Minecraft'taki zombi oyuncuyu referans alan bir karakter. Şimdi Steve'i referans alan karakter. Steve'in zombi olmuş hali. Değil mi? Çünkü ilk oyunun ilk sürümlerinde etrafta full insan diye klon Steve'ler vardı. Abi madem bizim hikayemize Steve insan, zombi yani bilmiyorum abi, çok mantıklı durmuyor.
Oh, and the skeleton.
Özellikle iskelet ya abi çok. Ya bir kere yapımcıların, ya film yapımcılarının Minecraft'taki iskeletin ok kullanmasından dahi bir haber olduğunu görüyoruz burada. İskelet ve kılıç. Minecraft'ta iskelet ve kılıcı asla normal vanilla Minecraft'ta göremezsin. Şimdi diyeceksiniz ki abi ben komutla yaptım. Abi vanilla Minecraft'tan bahsediyorum ben. Dümdüz survival girdiğin Minecraft. Asla bir iskeletin elinde kılıç göremezsin abi, göremezsin. Ayrıca tasarım çok evil duruyor, böyle hehe yapıyor gibi. Hiç hoş değil. Ben beğenmedim. Devam edecek olursak başka var mı?
Look at the most famous live trying video game.
İşte burada nasıl yaptıklarını vesaire anlatıyorlar.
It is Cubic.
Ki çabalarını takdir ediyorum. Gerçekten harika bir çevre var. Harika bir emek var. İş çok güzel ama şu noktada neden dislike aldıklarını bilmeleri gerek. Oo, bir dakika, yanlışlıkla yakaladığımız sahneye bak. Abo, bu bir köylü.
Güzel bir sahne yakaladık. Şimdi ikinci fragmanı da izleyeceğiz ve son düşüncelerimi söyleyip videoyu kapatacağım. Bu arada tekrar ediyorum. Dünden sonra açıkladığımdan itibaren bu kanala fnaf harici yüklenmiş son içerik olacak. Bu kanala bundan sonra fnaf harici içerik yüklemeyeceğim. Fnaf harici içeriklerim için The Farlander ana kanalımı takip edebilirsiniz arkadaşlar. Devam edelim. Oo, buraya değinmeden olmaz ya. Şimdi bak. Evet biliyorum burası video oyunu evreni. Hani sonuç olarak bu insanlar buraya portalla geldi. Burası bir farklı bir evren ama. Ya sizce de köylüler biraz garip durmuyor mu? Hani ne bileyim, köylüler hakkında bir düzenlemeye mi gitseydik acaba? Hani madem oyunla ilgili birçok şeyi değiştiriyoruz. Hani nasıl desem, iskeletlere kılıç veriyoruz falan filan. Zombileri gerçek işte burunsuz böyle burun delikli falan yapıyoruz madem. Abi kadın köylü, genç köylü, işte daha insanlara benzeyen köylü. Hadi madem kaşları böyle tüy yumağı yapmasanız mesela, abartmasak bu kadar. Ya da birbirlerinden farkları olsa kıyafetleri haricindeki, kıyafetleri de farklı değil. Bu adamın sadece önünde önlük var. Madem böyle zaten halihazırda güzel bir oyunu değiştireceksiniz, büyüteceksiniz, evreni genişleteceksiniz. Abi bu biraz yarım kalmış sanki ya. Bu arada şuradaki çiçeğin de kare kare olması hoş. Geçelim.
Minecraft.
Elmas kılıç gördük.
Yeah, quite a few actually.
Fair enough.
Müzikler hoş, tatlı.
World.
Diğer fragmanların birleşimi bir fragman. Şurada tatlı duruyor. <laughs> İneklere bak abi, bu ne? <laughs> Ya aslında tatlı da işte dediğim gibi arkadaşlar, Minecraft değil. Hani Minecraft movie. Minecraft movie değil.
Possible.
Tavuk binası.
As long as what you imagine can be built up.
Köylülerin tavuk olarak kullandığı.
That's why I made them their buck chuckets.
Duck Jackets. Evet, harika.
In this, creativity is key to survive world.
Burada bayağı kötü oyunculuklar göreceğiz gibime geliyor benim şu sahneden gördüğüm.
Creativity is key to in this world.
Hani evet, harika bir dodge. Ha bilmiyorum, buradan şu an yargılaması kolay.
Creativity is key to survival.
Belki film geldiğinde güzel görünür. Buradaki zombiler abi hepsi aynı ya. Bir şeyler yapsaydınız abi madem. Ya şimdi diyeceksin ki Minecraft'ta hepsi aynı. Abi o zaman Minecraft yapsaydın. Bu sefer diyorsun ki ben geliştirdim, Minecraft'tan daha güzel yaptım.
Creativity is key to
Daha güzel yapsaydın abi o zaman. Hepsi niye aynı bunların? Ya arkadaşlar haksız mı eleştiriyorum? Hani bilmiyorum ama filmi gerçekten seven arkadaşların yoruma inip bana filmi savunmasını istiyorum. Kimseye kötü yorum yapmam. Zaten yapmam, beni biliyorsun. Kimseye gidip sen böyle diyemezsin, sen şöylesin falan, asla böyle bir şey dememişimdir. Her zaman fikirlerinize saygı duyarım. Bana bu filmi savunun. Bana bu filmi savunun. Yarım toprak bloklarını da görüyoruz burada. Minecraft'ta yok. Bak bunlar okey mesela. Bunları geliştirdin. Mesela köylüleri niye geliştirmedin? Zombileri niye geliştirmedin? Ağaçları geliştirdin. Köylüler niye öyle? Köylünün dünyaya gittiğini görüyoruz. <laughs> Bir tane köylü de dünyaya gidiyor. Madem portala çıktı, bunlar niye geri dönmedi? Muhtemelen bu portal bu arkadaşlar eve geri döndükten sonra oluşan bir portal diye tahmin ediyorum.
Sahneler hoş. Bu kadar Creeper burada niye var bilmiyorum ama. Burada galiba arkadaşlar hatırlamışlar ki hem de büyülü bir ok kullanıyor. Güzel. Bu sahne hoş. Bu sahne gerçekten olmuş. Bu sahne de tatlı olmuş. O ilk arkamda değil mi sahnesinden sonra güzel olmuş.
Gosh, I'm so sorry.
Güzel bir sahne olmuş. Hatta çok... Yani abi şuradan gösterebilir miyim? Bu niye böyle abi ya? Bir de hani behind the scenes'te yönetmen vesaire özellikle söylüyor. Diyor ki Creeper Minecraft'ın yüzü olan karakter. E abi yüzünü bile doğru düzgün yapamamışsın Minecraft'ın yüzü olan karakter ya. Ya şunu düz yapması çok mu zordu? Hadi geçtim. Ya yüzü yamuk yumuk abi. Hani bilmiyorum ya. Bir de içi boş.
Gosh, I'm so sorry.
Gerçekten değişik bir canlı. Şuradaki yapıları incelemek istiyorum.
Movie.
Köylüler galiba kıyı şeridine de yerleşmiş. Kıyı şeridi denmez de yamaç şeridine de yerleşmiş. Böyle tatlı. Bunlar umarım Minecraft'ta da gelir ki Minecraft şu an bayağı bir update yapıyor arkadaşlar. Bilmem gördünüz mü? Bütün orijinal hayvanlarını, her şeyini değiştiriyor. İşte ormanlara yaprak dökülme efekti, işte hayvanlara varyasyonlar, işte orijinal Minecraft'ı rework demekle meşgul şu an Minecraft. Acaba bu filmden dolayı mı? Ya da uzun zaman sonra ilk defa oyuncuları dinledikleri için mi?
What's this junk?
An ender pearl.
Bu sahne dediğim gibi tatlı bir sahne ama
Teleport you to wherever you throw it.
Yeah, right.
filmin bu kadar güzel, bu kadar uğraşılmış bir filmin ana fikri kaçırması kadar şanssız, talihsiz hiçbir şey yok.
Rated PG.
Hani evet her şey çok güzel. Diyelim buradaki bakın az önce saydığım, sayabileceğim her şeyi geçin, tamam mı? Her şey çok güzel olmuş diyelim. Okey. Ana fikir nerede? Bloklardan oluşan bir dünya ve bloklardan karakterler. Bitti. Bitti. Warner Bros. Şu an güncel olarak kendisine ait olmayan bir müziğe, müziklere daha doğrusu telif atıyor. Bundan ben de muzdarip olabilirim. Çünkü ben videolarımda kullanıyordum. Ya da ayrıca mesela Minecraft oynuyorsunuz. Arka planda C418'in müziği çalıyor. Hop telif yediniz. Para kazanmanız kapandı. Video artık önerilmeyecek. İzlenmeleriniz düştü. Sonraki izlenmelerinizi de etkileyecek bu. Al başına bela. Yani senin olmayan bir müziğe niye telif atıyorsun? Sırf bir film çıkart. Umarım bu iş çözülür. Belki de çözülmüştür. Bu olaylar 1-2 hafta önce patlak verdi. Belki de çözülmüştür şu ana kadar. Umarım çözülmüştür. Çünkü çok ciddi ve çok rezil bir olay. Dediğim gibi film ana pointi kaçırıyor abi. Blok bir oyuna blok olmayan bir film çıkartıyorsun. Hani oyunun amacı piksel ve blok olması. Hani anladın mı? Bu. Açıkçası sinemasına da gitmeyi düşünmüyorum. Sonra hani Netflix'e falan düşer. İşte Warner Bros'un platformu falan var. Oralara buralara düşer. Oradan izlerim arkadaşlar. Yani bu filme para vermeyi düşünmüyorum. Para verip gişe yaptırmayı istemiyorum. Gerçi ben gitsem ne gitmesem ne. Şu an bu videoyu izleyen sen gideceksin mesela. Ben seni biliyorum. Sonra senin yanında bu videoyu izleyen belki iki kişi izliyorsunuz. Belki o da gidecek. Hatta arkadaşın da gidecek. Evet biliyorum gideceksiniz. Çoğunuz gidecek. 18 yaşında üstünde bile olsanız gideceksiniz bu filme. Biliyorum. Yani Sizlere de bir şey diyemem. Gidin abi yani, gayet güzel eğlenirsiniz hani gittiğiniz zaman ama ben çok bilmiyorum, bu Minecraft filmi için heyecanlı değilim. Sadece ne kadar batırdığını görmek için heyecanlıyım. Bakacağız, göreceğiz. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Bugünlük benden bu kadar. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan bir like bırakmayı çok görmeyin. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.